Bir görüşme sırasında kadın dedi ki eşim bizim evde olup biten her şeyi gidip annesine anlatıyor. Beyefendiye döndüm, ne dersiniz dedim. Evet hocam dedi. Her şeyi anneme anlatırım dedi. Neden dedim? Hocam yani insan bazen bir derdi olduğunda, bir sıkıntısı olduğunda onu bir başkasıyla paylaşmak ister. Ben de gidiyorum bunu annemle paylaşıyorum dedi. Peki bu şekilde siz annenizi eşinize düşman etmez misiniz dedim. Yok hocam dedi. Annem sürekli bana sabret oğlum, sabret oğlum, sabret diyor. Peki bu eşinizin sıkıntılı biri olduğu, musibet bir kadın olduğu anlamı çıkmıyor mu buradan? Yok hocam dedi. Annem hep evliliğimin devamından yanadır dedi. Peki dedim, anneniz mi sizi arıyor? Siz mi annenizi arıyorsunuz? Ben annemi arıyorum dedi. Arkadaşlar böyle bir yaklaşım katiyen ve katıbeten yanlıştır. Değil annenize babanıza, siz ailenizin içinde olup bitenleri üçüncü bir kişiye anlatamazsınız. Bunun anlatılabilmesinin tek bir yolu var. Çözüm aramak, o da uzmanıyla görüşerek çözüm üretebilirsiniz. Siz bunu annenize anlattığınızda, babanıza anlattığınızda bir kere annenizi babanızı üzersiniz. Sürekli evinizde problem birinin varlığından bahsederek annenizi babanızı kaygılandırırsınız. Yarın ilişkiniz bozulmaya başladığında siz zaten altyapıyı hazırlamışsınızdır. Anne babanız hiçbir şekilde buna engel olmayacaktır. Çünkü olayı tek taraflı bir şekilde anlatmışsınız. Diğer yandan siz haksızlık ediyorsunuz. Çünkü olup biten olayları kendi tarafınızdan annenize anlatıyorsunuz. Eşiniz tarafından anlatılmıyor. Eşinizin hakkına girmiş oluyorsunuz. Bunlar külliyen yanlıştır arkadaşlar. Böyle bir yöntem sağlıklı bir yöntem değil. En tehlikeli tarafı da eşinizin size olan güveni kaybolur. Eşiniz sizinle sağlıklı bir ilişki kuramaz. Çünkü evde olup biten her şey maalesef anneye aktarıldığı için, bir başkasına aktarıldığı için, anneden de acaba kime aktarılıyor orası da meçhul, bilinmiyor. Ondan da kızlara aktarılıyorsa, görümcelere aktarılıyorsa, görümcelerden de eltilere aktarılıyorsa olay büyür, başına alır gider. Dolayısıyla eşiniz size güvenmez. Eşiniz size saygı da duymaz. Çünkü bir erkek düşünün, evde olup biten her şeyi bir başkasına anlatıyor. Evde olup biten şeyleri kendisi absorbe etmek yerine, kendisi yönetebilmek yerine gidip annesine anlatarak aslında aciz bir duruma kendini düşürüyor. Dolayısıyla bu kadın zamanla o erkeğe karşı saygınlığını kaybetmeye başlar. Bu defa adam sen beni takmıyorsun deyip ayrı bir problemin kapısı aranır. Aile içerisinde olup bitenler evin içerisinde çözülebilmeli. Evin içinde çözülemiyorsa bir uzmana gidilerek onun desteği alınarak çözülmelidir.